Merhaba arkadaşlar, Lezzet Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün resimde gördüğünüz üzere dört farklı reçel yapacağız. Yapılışına geçelim. Meyveleri hazırlıyoruz. Benim ölçüm bire bir, yani bir kilo meyveye bir kilo şeker katıyoruz. Meyvelerin üzerine şekeri dökelim ve bir iki gece sulanmasını bekleyelim. Eğer bir iki günün sonunda meyveler sulanmadıysa biraz su ekleyebilirsiniz. Kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca dakika tutalım. Normalde yarım saat kaynasa yetiyor arkadaşlar. Eğer siz bir kilodan az meyve kullanacaksanız arkadaşlar çay tabağı denemesini yapabilirsiniz. Yani yarım saatin dolmasını beklemeyin. bir kilo meyveye üç dört tane limon tuzunu ekleyelim. Ara sıra karıştırmayı unutmayalım arkadaşlar, dibi tutmasın. Bir kaşık ile reçelin suyunu alalım ve çay tabağına dökelim. üç dört dakika bekleyelim ve kıvamına bakalım. Eğer suluysa bir on dakika daha kaynatalım.
Sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Kapağını kapatalım ve ters çevirelim. Eğer tanecikli sevmiyorsanız blenderdan geçirebilirsiniz. Farz edelim reçeliniz şekerlendi, katı oldu. O bozulmuş olmuyor arkadaşlar. Biraz su ile tekrardan kaynatırsanız yeniden tüketebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kolay gelsin, afiyet olsun.